Başkanım.
Sayın Kaymakamım, değerli milletvekillerim, değerli Burdur Belediye Başkanım, değerli siyasi partilerimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri ve burada bulunmalarıyla bu şenliğe anlam katan değerli Kozağaçlar, değerli misafirlerimiz, önceliğinizde hakkınızı helal ediniz. Malum hafta sonu ve birçok düğün merasiminden dolayı biraz programa geç kaldım ve göreve atandığı süreçten bu yana her zaman aramızda bulunan değerli alay komutanımız, albayımız Mustafa Güler Beyefendi. Hoş geldiniz. Sizleri saygı, sevgi ile selamlıyor ve geçmiş bayramınız mübarek olsun diyorum. Ki bugün yine yaylanın güzel havasında, serin havasında hep beraberiz. Değerli milletvekillerimiz yapacak oldukları konularda söz verdiler. Ben gelirken sadece evet bir yoldan geçtik ama kafamızı çevirip baktığımızda orada bir gölet. O göletin bir kapalı sistem sulama sistemi. Ki bunlar da Kozağaç için bence o yoldan daha değerli olan, onların üretimine katkı sağlayan ve olmazsa olmaz alın terinlerinde bir nebze olsun işlerini kolaylaştıran bir şey olarak görüyorum. Ben de o pencereden baktığım zaman. Ki bu süreçte de emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Değerli Kozağaçlar, değerli büyüklerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sözü çok uzatmadan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün hani diyor ya, gidin Toroslara bakınız. Eğer orada bir çadır var ise ve o çadırda hala bir duman tutuyorsa bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet Türk'ü yenemez. Ve ben bu şiarla şunu belirtmek istiyorum. Kozağacı Yaylası'nda duman tüttüğü sürece, buna benzemez birçok Eşeler Yaylası'ndan tutun da birçok yaylada duman tüttüğü sürece, o çadırlar olduğu sürece hiçbir şekilde hiçbir güç kuvvet Türk'ü yenemeyecektir. Türkiye yüzyılında inşallah bu Türk'ün gücünü hep beraber çalışarak köylüsünden memuruna, iş adamından işçisine, muhtarından belediye başkanına hep beraber çalışarak bu süreci inşallah başlatıp Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği gibi Türkiye yüzyılı için üzerimize ne varsa hep birlikte yapmak boynumuzun borcu, namus meselesidir. Saygılar, sevgiler, sağlıcakla kalınız.